Selam arkadaşlar. Bugün on iki tane burç için tavsiye mesajları çekeceğiz. on iki tane olduğu için arkadaşlar sadece tavsiye mesajları bu videoda olacak. Ee, bir de ruh hayvanlarımıza bakacağız. Bu kartlardan, yani tek bir tane tavsiye mesajı değil. İnşallah zamanı ayarlarız arkadaşlar. Bu arada hepinizin bayramını kutluyorum. Umarım huzurlu ve mutlu geçiyordur. O zaman başlayalım. Evet sevgili akrepler, benim burcum. Aynı zamanda. O yüzden merak ediyorum. Bakalım bu hayvanımız neymiş akrepler. Bize nasıl mesajlar gelecek bakalım. <laughs> Nasıl şımardım ya? Kar leoparı arkadaşlar. Biz bir kar leoparıyız. Evet arkadaşlar. Sen diyor bağımsız, yalnız ama güçlüsün diyor. Bütünleşmek senin için çok önemli diyor. Şamanlarla beraber yürü diyor. Sessiz mükemmelliksin sen diyor. Sessiz bir mükemmelliksin diyor. Kaybolma özelliği falan da var galiba arkadaşlar bu kaplanın. Böyle e, sessizden, derinden böyle o hedefine ulaşıyor yani. Çok güzel. Güzel plan yapan bir hayvan. Evet arkadaşlar. Aa, döndü vallahi. Akrepler. Ciddi romantik ilişkiler, ayağınızın yerden kesilmesi, yüreğinizi hoplatan durumlar veya konular. Oh. Romantik, etkileyici, şair ruhlu, kavrayışlı. Arkadaşlar bu kupa şövalyesi olabilir mi ya? Yani bize bir kupa şövalyesi mi geliyor acaba? Bak heyecanlandım şimdi. Şöyle güzel bir aşk olsa ne güzel olur değil mi arkadaşlar? Öyle kalbin pırpır edecek. Seni böyle o enerjisiyle şifalandıracak. Değneklerin sultanı. Bu arada siz değneklerin sultanı modunda olabilirsiniz bu ara. Ben bir çiçek gibiyim. Bir dizi inci yelkenimdir. Kendinize güveniniz tam. Ne istediğinizi çok iyi biliyorsunuz ve o, o doğrultuda direkt aksiyona geçiyorsunuz arkadaşlar. Güzel bu. Modunuz güzel. Modunuz güzel ya da olmanız gereken kişi bu arkadaşlar. Buna doğru yola, yola koyulun yani.
Eğlen, kutla, çok da ciddi olma diyor arkadaşlar. İlk kartımızda iki tane çıktı. Işığı besle. Ona katmanlar koy diyor. Mükemmel bir plan. Evet arkadaşlar, bakalım benim kartlarım ne diyecek size. İnşallah akrepler için güzel şeyler. <laughs> Ben biraz ayrımcılık yapıyorum. Yok arkadaşlar, sadece içinde olduğum için birazcık daha şey yapıyorum. Böyle ne bileyim, keyifleniyorum, heyecanlanıyorum. Öyle düşünün. Okey. <gasps> Arkadaşlar ya. Seni çok istiyorum diyor. Büyük ihtimalle bu şövalye istiyor bizi arkadaşlar. Diyor ki ciddi romantik ilişkiler ayağınızın yerden kesilmesi için rüyanızı, yüreğinizi hoplatan durumlar veya konular yakında arkadaşlar. Çok arzulu, çok böyle istek duyacağınız, iki taraf karşılıklı olarak bir, bir, bir bütünleşeceğiniz ve ciddi bir ilişkiye dönebilecek biriyle tanışabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sizi çok istiyor. Demek ki sizi bu biliyor. Sizi tanıyan birisi yani. Bu olabilir. İnşallah size acı çektiren herhangi bir kişi değildir. Evet, son mesajımıza bakıyoruz. Keyiflendik, modlar güzel. Aşk hayatımızda bir canlanma hissediyoruz arkadaşlar. Eğlencemize devam edelim, eğlenelim. Kendi ne yaptığımızı bilelim. Bir değneklerin sultanı kalibresinde davranışlar sergileyelim. Yine iki tane çıktı. Delirici. Delirici. Dünyadaki barışı bul diyor arkadaşlar. Bunu diyor meditasyonla dua ederek bulabilirsin diyor. İkinci mesajımızda evrendeki sevgiyi, aşkı keşfettiğimde arkadaşlar bu arada love, burada love'ı gördüğümüzde sadece aşk olarak algılamayalım. Sevgi, her şeye duyulan sevgi. Mesela ben çizmeyi seviyorum. Ne bileyim arkadaşlar. Bu kaleme de bir sevgi, aşk duyabilirim. Anlatabiliyor muyum? Hayvanlarım var, onlara aşk duyuyorum. Bu tarz düşünebiliriz. Sadece sevgili olarak değil. Enerjisini yükseltelim birazcık şunu. Enerjisini. Enerjisi bitiyor. Yalnız şöyle yapalım. Evet. Birazcık daha arttırdık. Evrendeki aşkı keşfettiğimde ve kabul ettiğimde diyor ve onu diyor öğretmenim olarak kabul ettiğimde ışık bana rehberlik etmeye başlıyor diyor.
Akrepler. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim şahsen bir akrep olarak. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, enerjimiz tutuyorsa arkadaşlar abone olun. Tutmuyorsa olmayın. Ee, aslında şunu söylemek istiyordum ya. Umarım herkes dinleyen, bu komple dinleyen herkes şu mesajı duyar yani. Arkadaşlar enerjimizi tuttuğunu düşünüyorsanız abone olun. Aksi takdirde olmayın. Ben burada bu kanalda negatif enerji istemiyorum. Çünkü benim arayışım da pozitif enerji. Burada pozitif enerji biriktirelim, pozitif enerji toplayalım. Negatif enerjili insanlardan daha uzak durabiliriz arkadaşlar. Evet. Bir kontrol edeyim. Arkadaşlar kırk altı dakika oldu ama az kaldı, bitiyor. Umutluyum, mutluyum.